Vatandaş çekiyor.
Tutarım. Vallahi bak ha bak bak bak. Bak bak buraya çek.
İyi günler Cango.
İyi günler abicim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şu anda görüyorum hava güzel. Havanın güzel olmasının, denizin de güzel olmasından dolayı altın kumun tadını çıkıyor, çıkarıyorsunuz.
Evet.
Görüyorum ki sabahtan beri beş on şişe bira içmişsiniz. Az sonra bu bira şişelerini buradan mı bırakacaksınız, ne yapacaksınız?
Olur mu abi? Olur mu abi? Ben bu bira şişelerini var ya, bunları poşet var. Poşete dolduracağım. Bak görüyorsun çiğdemleri dahil. Pardon. Çiğdemlere dahil. Bunları toparlayacağım. Şişeleri toparlayacağım. Ben yani e, öyle bir şey ki bunları toparlayacağım, çöpe atacağım. Olur mu abi ya? Ben Didimliyim. Didim'in temiz olması için elimden geleni yaparım. Hani millet ne der desin? Valla ben boş adam değilim ki abi ya. Teşekkür.
Evet, ben görüyorum ki bazı yerlerde denizin içerisinde kola poşeti, bakıyorum bira şişesi, bunlar balıkçılar tarafından, kimden, kimler tarafından atılıyor bir türlü bilemiyoruz.
Abi bu insanlarda biraz akıl olsun ya. Didim'i seven insan şöyle bir çevre temizliğine önem vermeleri lazım sayın abi. Olur mu yani? Herkes böyle bilir kişiler böyle temizlik yaparsalar, temizlik yaparsa Didim'i koruruz. İnan şu anda arkadaşıma dair az önce darıldım. Çiğdem'i çiğnedi, attı. Arkadaşım oraya çiğdem kabuğu atma dedim. İkaz ettim arkadaşımı.
O arkadaşınız da bilmeden atmıştır tabii.
Ama benim yanımda yanlış yapamaz. Mümkün değil, yapamaz abi. Ben yani yanımdaki insanları uyarırım. Herkesin böyle yanındaki insanları böyle bir yanlış gördükleri zaman kirletme e, sorunu yaşayan kişiler kim kirletiyorsa yanındaki arkadaşlar uyarsınlar. Vatandaşın böyle bir görevi üstlenmesi lazım. Öyle değil mi Bahri abi?
Evet, teşekkürler ederiz.
Ben de teşekkür ederim Sayın abiciğim.